Merhabalar. Bugünkü konumuz lip lift yani dudak kaldırma ve kısaca da dudak asma işleminden bahsedeceğim. Çok fazla soru geliyor bu konuyla ilgili. Öncelikle lip lift yani dudak kaldırma işlemini ne zaman yapıyoruz? Hangi hastalarda ihtiyaç oluyor? Ondan bahsedelim. Şöyle, yaş ilerledikçe burun ile dudak arasındaki mesafe gittikçe uzuyor. Bunun sebebi hem dudak çevresindeki kasların volümünü kaybetmesi, yağ dokularının erimesi, çene kemiklerinin küçülmesi, involüsyona uğraması ve geriye doğru gitmesi. Dolayısıyla bu dudak ve burun arasındaki mesafenin uzamasına sebep oluyor. Yaşlanma evet bunlardan biri, sebeplerden biri. Bir diğer sebep de bazen hastanın geçirdiği ameliyatlar olabiliyor. Mesela burun ameliyatlarından sonra burun çok fazla kısaltılırsa o zaman burun ile dudak arasındaki mesafe daha da uzuyor. Bu da hastaları çok rahatsız edebiliyor. Öncelikle ameliyatsız olarak bu mesafeyi nasıl kısaltabiliriz? Şöyle, dudak asma denilen bir işlem yapabiliyoruz. O da ne işe yarıyor? Dudak ile burun arasındaki mesafeyi kısaltıyor. Nasıl yapıyoruz? Burunun kolumella dediğimiz kısmına içeriden girerek bu eros yaylarından dikişlerle geçerek dudağı yukarıya doğru asıyoruz. Ancak bu teknikte sadece dudağın orta kısmı hafifçe yukarıya doğru kalkıyor. Eriyen dikişler kullanıyoruz ve bu dikişler erirken de dudağın o şekilde kalmasını sağlıyor. Orada kolajen aktivasyonu sağlıyor vesaire ve dudak burun mesafesi bir miktar kısalıyor. Fakat daha ileri yaştaki hastalarda eğer düşme çok fazlaysa, mesafe çok uzadıysa o zaman dudak askısı çok yeterli olmuyor. Hatta yani dudak kenarları, hatta köşelerini bile bazen kaldırmak gerekebiliyor. Eskiden çok fazla uygulamadığım bir teknikti fakat son zamanlarda o kadar çok talep var ki yapıyoruz. Nasıl yapıyoruz? Aslında çok pratik bir ameliyat, oldukça kolay bir ameliyat. Yalnız ölçüm çok önemli. Çünkü her hastada bu mesafeyi aynı miktarda kısaltmamamız gerekiyor. Ortalama dudak ile burun arasındaki mesafenin on iki on beş milim olması isteniyor. Fakat gene de biz hastaya göre buna karar veriyoruz. Bazen bu mesafe daha uzun olabilir, bazen daha kısa olabilir. Bir kere hasta orta kısmın daha çok kalkmasını istiyor mu? Dudağının orta kısmının. İkincisi, gülümsediğinde burnun altında bir kat oluşur. O kat alınması gereken miktardır. Genellikle bize onu gösterir ve çizerken bu şekilde hastayı gülümseterek çeşitli şekillerde ne kadar alacağımıza ve ölçerek karar veriyoruz. Ölçüm çok önemli çünkü zaten işlem öncesi, yani ameliyat öncesi hastaların genellikle iki dudak burun mesafeleri de eşit olmuyor. Bir taraf daha düşük oluyor, bir taraf daha yüksek oluyor. O yüzden ince ince milim milim ölçerek yapılması gereken bir işlem. Burun tabanından martı kanadı şeklinde bir kesi yapıyoruz. Oradaki fazlalık olan deri çıkarılıyor. Altındaki kaslara çok fazla dokunulmadan sadece bir miktar inceltilmesi gereken, kabarıklık yapmasını istemediğimiz kısımdan bir miktar doku çıkarılıyor ve daha sonra da önce sağlam cilt altı dikişleriyle, eriyen dikişlerle, sonra da çok ince dikişlerle burun tabanındaki o açıklık kapatılıyor. Dudak mesafesi kısalıyor, dudaklar dışarıya doğru dönüyor. En güzel kısmı da bu aslında, hastalarımızın çoğu dudak burun mesafesi uzadığı için değil, dudakların dışa dönmesini istedikleri için. Çünkü dudak içe doğru gömülüyor maalesef yaş ilerledikçe. Onun için yaptırıyorlar. Lip lift ameliyatı yapılırken en dikkat edilmesi gereken şey çok fazla deri çıkarmamak. İkincisi cilt altı dikişlerini çok sağlam koymak ve aşırı dikerken gerginlik olmadığından emin olmak. Dikiş sırasında e, tamamen tabakaların, yani kestiğimiz tarafla yukarıdaki tarafın, yani iki kesi tarafının tam uç uca gelmesine çok özen göstermek. Çünkü lip lift'te en büyük problem kalan izlerdir. Ve izlerin iyi kalması için de biz cerrahların bunlara çok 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 dikkat etmemiz gerekir. Tutun ki biz çok dikkat ettik, çok güzel oldu. Ancak eğer hastanın cilt kesileri çok iyi iyileşmiyorsa, mesela çok esmerse, çok koyu tenliyse ve ya da kesilen bir yerinde iz kabararak iyileşiyorsa, o zaman burun tabanında da bunu görme olasılığımız yüksek. O zaman bu hastaya diyoruz ki size çok uygun değil. Fakat eğer hasta beyaz tenliyse ya da açık buğdaysa ya da hafif koyu bile olsa kesilen hiçbir yerinde iz çok kötü iyileşmiyorsa, genellikle izlerim çok güzel iyileşir, bir süre sonra ben bile bulamıyorum diyorsa, genellikle bunlarda izler çok iyi iyileşir. Nadiren e, kabaran ya da e, yara iyileşmesinin çok iyi olmadığı hastalarda Morpheus gibi, karbondioksit fraksiyonel lazer gibi çeşitli tedavilerden e, faydalanabiliyoruz izi daha da iyileştirmek için. Fakat dediğim gibi e, ameliyat sırasında dikkat edilen yöntemlerle zaten izin çok daha iyi kalmasını e, sağlıyoruz. Zaman içerisinde biz bile görmüyoruz, kaybolup gidiyor. Yarım saat kırk beş dakika kadar süren bir ameliyat. Aslında planlaması daha önemli. Çizime çok daha fazla özen gösteriyoruz. Ameliyat bittikten sonra burun tabanınızda minik minik çok ince dikişler oluyor. Özellikle ince dikişler diyorum çünkü dikişlerin girdiği çıktığı yerlerde e, stitch mark dediğimiz izlerin kalma ihtimali var. O yüzden de dikişleri çok uzun süre tutmuyoruz. En geç bir hafta içerisinde dikişleri almaya çalışıyoruz. Günlük hayatınızı etkileyen bir e, ameliyat çok fazla değil. Tabii bir miktar şişme, ödem vesaire olabilir. Fakat en son ameliyat ettiğim hastam ertesi gün bana mesaj atmış, şey diyordu. Doktor hanım hiç şişmedim, hiçbir problemim yok, ağrı kesici bile kullanmadım. E, yani e, özen gösterilir, ameliyattan sonra hemen soğuk uygulamaya başlanır, antiinflamatuar ilaçlar kullanılırsa çok fazla da şişmeniz olmuyor. E, ameliyattan sonra burun e, o izlerin olduğu bölge, yani kesinin olduğu bölgeye her gün bir miktar e, dezenfektan sürüp e, üzerine e, bir pomat uyguluyoruz. Oranın hafif nemli kalması iyileşmenin biraz daha hızlı olmasını sağlıyor.
Daha sonra sizi üç beş gün sonra görüyoruz. Alınabilecek dikişler varsa aralıklı olarak seyreltiyoruz ve altıncı günde bütün dikişlerinizi almış oluyoruz. E, dikişleri aldıktan sonra deriyi bir arada tutan herhangi bir kuvvet kalmadığı için e, steril strip dediğimiz bantlarla e, yara dudaklarını bir iki üç hafta kadar daha desteklemeyi öneriyorum. Çünkü e, yeni olduğu için yavaş yavaş o dikişler ayrılma eğiliminde ve izler genişleme eğiliminde oluyor. Bunu birçok ameliyatımda yapıyorum. Göz kapağı ameliyatında da aynı şekilde. Dikişleri alıyorum ama diyorum ki siz bu bantları tutabildiğiniz kadar tutun. Ne kadar uzun tutarsanız izleriniz o kadar güzel iyileşecek diyorum ki zaten öyle oluyor. Umarım faydalı olmuştur. Lip lift hakkında ayrıntılı bilgi almak isterseniz kliniğimize başvurabilirsiniz. Görüşmek üzere, sevgiler.